Evet dostlar, bu videomuzda Tarkim'i analiz edeceğiz. Tarkim'i analiz etmeden önce yasal uyarımızı yaptık. Şimdi kısaca buradaki süreci anlatalım size. Şimdi Tarkim hissesinde daha önce sizlerle paylaşmış olduğum bir analiz var. Yanlış hatırlamıyorsam bu Twitter'da da mevcuttu. Stop noktasıyla beraber. Stop noktasını paylaşmış olmamın sebebi hissenin çok sığ bir hisse olmasından ötürü paylaştım. Yine hatırlatmakta fayda var. Takip ettiğim bir hisse senedi değil. Bu noktada sığ olması önemli bir sebep. Takipte olmadığı için. Ki takipte olmamasının sebebi. Burada başlangıç, düşüş, yükseliş, şu an için büyük ölçekte bir düşüş formasyonu söz konusu. Birinci yükseliş hedefi gelmiş. Küçük ölçekteki grafiğinin akabinde düşüş oluşmuş. Tekrar bir yükseliş formasyonu oluştuğunda takip edilebilir. Yine dört yüz yirmi liralar bandını stop olarak referans almakta fayda var. Bu seviyelerin altında Tarkim'de süreç sıkıntılı bir hale evrilebilir. TradingView birkaç gündür açık olduğu için bilgisayar hiç kapanmamış. Giderken de bilgisayarı kapatmayı unutmuşum. O yüzden TradingView biraz kasıyor, kusura bakmayın. Tarkim'le alakalı söylenecekler bu kadar. Evet.